Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün PUBG inmeyenlere veya Hello Neighbor inmeyenlere nasıl indirebilirsiniz? Bu kesin çözüm. Bakın, kesin çözüm. Bana güvenin. Şimdi açıklama kısmında bir link vereceğim. Oraya gideceksiniz siz. Oradan tıklayacaksınız. Ve bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma arkadaşlar. Hadi bakalım, sonuna kadar izlemeyi unutma tam anlamak için. Şimdi ben size verdiğim link direkt buraya gelecek ve aşağı inip download diyeceksiniz. Ben indirdiğim için iptal ediyorum. Siz indirin. Sonra dosyalara girin. APK kurulum dosyaları, download. Bu arada arkadaşlar bekliyoruz. Among Us hileli ya kostüm hilesi indirmeyi göstermemi istiyorsanız bu videoya 10 like gelirse onu göstereceğim. Sonra buradan Panda Helper'ı yükleyin abi. Ben yükle dedim. İptal, bende var. Şimdi yükledikten sonra açıyorsunuz. Hatta durun. Kanıtlı bir şekilde yapalım. Ben de sileyim. Silinsin hemen. Arkadaşlar bu arada 188 abone, 190 abone, sadece 2 abone kaldı. Abone olursanız çok sevinirim ve bu videoya beğendiyseniz ve işinizi gördüyse like atmayı unutmayın. Hemen yükleyelim. Yükle diyelim. Aç diyoruz. Arkadaşlar bu hem PUBG hem Hello Neighbor göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi Panda Helper. Bu çok işinize yarıyor. Bu iPhone'da da var. iOS'ta. iPhone 5'e bile PUBG iniyor bu uygulama sayesinde. Reddettik. Şimdi arama yerine istediğinizi yazın. Bu arada burada Among Us hileli var mı bilmiyorum. Hiç denemedim. Şimdi buraya arkadaşlar ilk başta Hello Neighbor yazalım. Gördüğünüz gibi Hello Neighbor. Get diyoruz altta bakın. Bir dakika.
Bakın şurada değil. En aşağıda get yazıyor. Gördüğünüz gibi basın. İzin ver. Tekrar izin ver. Şimdi böyle bir şey gelecek. Go to Twitter deyin. Sonra hemen geri gelin. Ve video şu an indirme başladı arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi hem orada yürütülüyor hem de şurada indirilmesi gösteriyor ama ben indirmeyeceğim. Hello Neighbor'ı ya birazcık artık sıkılmaya başladım. Yani soğudum bildiğiniz. Şimdi PUBG'de sıra. Burada ilk başta gördüğünüz gibi PUBG Mobile Lite var. Burada PUBG Mobile New Era yazıyor ama bu hileli, bunu indirmeyin ya. Hile kullanmayın. O yüzden bunu indireceksiniz siz. Bu güncellemesi yeni değil ama indirin, sonradan güncellersiniz. Eğer yapamazsanız da arkadaşlar artık mecburen bunu indirmiş olacaksınız. Ama bence size tavsiyem bunu indirin. Map Miramar yazıyor zaten. Şimdi eğer oyununuz kasıyorsa bunu da indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunu da indirebilirsiniz. Hatta ben hemen indireyim. Bir test ederim yakında. He, bu PUBG kasmama için. Arkadaşlar bu arada bunu da denerim ben. Merak etmeyin, deneyeceğim. Yani gördüğünüz gibi böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Burada Minecraft zaten birinci sırada, indirebilirsiniz. Bakın Premium Skin. Aa, burada hileli Among Us varmış. Ne? Player mı ne? Ya katillerin kim olduğunu falan görüyormuşsunuz. Sandığım kadarıyla. Şimdi Roblox'umuz var, Free Fire var, Fortnite, GTA San Andreas. Şimdi abi geldik en güzeline. Bu gerçekse çok iyi olur. Gerçek mi bilmiyoruz. Hemen yazalım. Fall Guys. Gördüğünüz gibi en üstte çıkıyor abi. Hemen indirelim ve beraber oynayalım. Hemen insin. Geleceğim. Evet arkadaşlar, indi. İner inmez direkt zaten buraya getiriyor sizi. Ayarlar diyorsunuz. Eğer ilk defa indiriyorsanız tabi. Buraya izin verin. Sonra geri gelin. Yükle deyin. Evet. Ben de indirilmedi. Sizde indirilir arkadaşlar. Ben de neden indirilmedi? Benim telefon gitti. Ya. Ben de indirilmedi arkadaşlar. Siz indirebilirsiniz. Hatta tekrardan deneyeyim.
Merak etmeyin arkadaşlar. Bu videodan sonra ben başka telefondan deneyeceğim oluyor mu olmuyor mu diye. Burada işte şeyler var. Brawl Stars mod var. Burada bu şeymiş, tamam. Burada işte arkadaşlar oyunlar var. İndirip oynayabilirsiniz. Güvenilir bir site, hiçbir şekilde yapmanıza gerek yok. Bir şey yapmanıza, kendi otomatik indiriyor zaten. Yani hiçbir şekilde güvensizlik vermeyin. Çok güvenli bir site. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. 200 aboneye son 12 abone kaldı. Gerçekten 200 abone olmak üzereyiz. Hatta şöyle Fall Guys'la videoyu bitirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.